Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar. akşamlar. Bugünü atlattık. <laughs> çok şükür. Yarın da atlattık mı? İnşallah. Sonrası... İnşallah. İnşallah. Fırat oğlum da gelmiş, ben müsaade isteyeyim. Malum yarın çok işimiz var, Allah utandırmasın. Amin amin Sultan Hanımcığım. İçeride sarılıp öpüştük zaten hadi siz de girin artık içeri hayırlı geceler. Allah'a emanet ol kızım. Hadi siz de iyi geceler. Selametle. Hele. Babanla konuştum. Konuşmuş mu Azat abim? Konuşmuş. Ay E anne ne yapacağım şimdi? Dur kız dur hemen telaş etme. İçin rahat etsin. Baban susturmuş Azatı. Dediğine de diyeceğine de pişman etmiş. Daha da aklına bile getirme. Kapandı o mevzu. Kapandı mı gerçekten? Bitti yani? Bitti gitti. Sanki hiç yaşanmadı. Ben demedim mi sana baban halleder diye. Ay çok şükür. Ah be yavrum. Ah bir huzur vermediler sana. Ay ama. Ama artık düşünme tamam mı? Bitti gitti o konu. Allah'ın izniyle bu da son gece. Yarından sonra tasak eder yok inşallah. İnşallah anne. babaanne. Sen ne vakit geldin? Bu suratın hali ne? İyi değilim. Sebep? Kocama kız istedim yani. Şimdi de kınasından geliyorum. Yetmez mi? Kes. Kes gönül. Sineye çek gönül. Sabırlı ol gönül. Çünkü intikam alacağız değil mi babaanne? Hayatımızın tek amacı bu. Ah pardon senin amacın. Biz de seni <laughs> Bu tokadı sakın unutma torunum. 27 sene oğlumun gelinimin intikamı için bekledim ben. Kanımsın canımsın ama önüme çıkan kimmiş bak. Bilmiyorsun babaanne. Miran o kıza nasıl bakıyor gör. Biliyorum, annen arayıp söyledi. Söyledi. O kızı aldığı hal halı takarken önünde nasıl diz çöktüğünü söyledi mi? Ellerinin nasıl titrediğini, ona bakarken eriyip gittiğini söyledi mi? Bir an o kıza vurgun babaanne vuruldu. Ben ne sana inanırım, ne de anana. Ben yalnız kendime inanırım. Miran'ı ben büyüttüm. Ben yetiştirdim. Benim Aslan Bey torunum öyle şey yapmaz. Kapa bu lafı bir daha da açma. Babaanne. Gönül sen benim torunumsun. Seni ziyan ettirmem tek bir gün daha bağrına taş basıp bekleyeceksin. Seni Miran'a ben almadım mı? Miran'ı buraya ben yollamadım mı? Sen beni verdiğim sözden geri kaldığımı gördün mü hiç? Topla kendini. Ben demedikçe hiçbir şey değişmeyecek. Önce intikam alınacak, sonra Miran senin koynuna girecek. bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin youtube sayfasından da takip edebilirsiniz.